Yeniden Refah Partisi Şanlıurfa Karaköprü Belediye Başkan Adayı Avukat Nihat Çiftçi, Karaköprü'nün kırsal mahallesi olan Sayburç'ta Mehmet Kıvrım'ın düzenlediği buluşmaya katıldı. Başkan adayı Nihat Çiftçi, Sayburçlu vatandaşların yoğun ilgisiyle karşılandı. Karaköprü kırsal mahalleleriyle ilgili projelerini bir bir anlatan Başkan Adayı Çiftçi, Karaköprü'nün 84 kırsal mahallesine kilitli parke ve çiftçilere destek müjdesini açıkladı.
Karaköprü ilçemizde de baharın yaşayacağı, hepimizin yeniden Refah Partimizin çatısı altında bir değişime, bir dönüşüme gideceğini görebiliyorum. Hasan kardeşimin de dediği gibi yepyeni bir kadroyla yola çıktık. Bir kere Sayburç'tan tüm 84 kırsal mahallemize selam gönderelim. Hepsine gideceğimizi, her mahalleye gideceğimizi, tüm mahalleleri, tüm aileleri Karaköprü'nün kadroları olarak kucaklayacağımızı burada belirtmek istiyorum. Kampanyamızın daha 3'te 2'si var. Bir ay gibi bir süremiz var. Allah'ın izniyle arkadaşlarımızla gitmediğimiz yerleşim yeri kalmayacak. Bizim hedefimizde, amacımızda hizmet var.
Burada yaptığı konuşmada Başkan Adayı Nihat Çiftçi, Karaköprü ilçemizdeki baharı yaşayacağı Yeniden Refah Partisi'nin çatısı altında bir dönüşüme gireceğini görebiliyoruz dedi. Öte yandan ziyaretlerinde Başkan Adayı Nihat Çiftçi'ye Karaköprü Belediye Meclis Üyesi adayları Bakır Kama ve Mehmet Çalışkan eşlik etti.
Biz artık 84 mahallenin tamamını hedeflemişiz. Tamamının köy içini tamamıyla kilitli parkeyle donatıp bitireceğiz. Her yerini. Kesinlikle yani kırsal mahallelerimiz toz ve çamurdan kurtulacak. Bunun sözünü veriyorum. Buradan tüm 84 mahalleye veriyorum.